Merhaba sevgili Cabaretto ailesi. Ben Doktor Theo. Bugün size sık sık duyduğumuz ama üzerine az düşündüğümüz bir ayrımdan bahsedeceğim. Komedi mi, dram mı? Ve aralarındaki stratejik farklar ne? bir. Amaç farkı, gülümsetmek mi, sarsmak mı? Komedi seyirciye yaklaşır. Onunla göz göze gelir. Bazen selam verir, bazen dokunur. Amaç güldürmek değil yalnızca, düşündürerek gülümsetmektir. Dram ise çoğu zaman uzakta durur. Seyirciyi gözlemci yapar. İçine almaz, dışarıda bırakır. Amaç, sarsmak, empati kurdurmak, aynada derinlik göstermek. Komedi der ki, bak bu da senin gibi biri, gül biraz. Dram der ki, bak bu sensin. Dur bir düşün. iki. Ritim ve zamanlama. Beat'le nabız atışı arasındaki fark. Komedi bir müzikal gibidir. Ritmi vardır, vuruşları bellidir. Bir espri erken söylenirse bozulur, geç söylenirse düşer. Komedi zamanla oynar. Milisaniyelerle ölçülür. Dram ise yoğunlukla çalışır. Sessizlik, bakış, duraksama. Bunlar sahneyi taşır. Zaman durur gibi olur. İçimizde işler. Komedi sahnesinde saat tik tak eder. Dram sahnesinde saat yoktur. Sadece duygu akar. üç. Karakter inşası, tipleme mi, derinlik mi? Komedi karakteri çoğu zaman abartılmış gerçekliktir. Halkın tanıdığı bir tip. Davranışları tekrar eder. Her şeyi bilen amca, fazla heyecanlı kadın, pasif agresif müdür. Hepimizin bildiği insanlar birazcık büyütülmüş hali. Dram karakteri ise iç çatışmasıyla yaşar. Travmaları, suskunlukları, bastırılmış arzuları vardır. İzleyici onun içinde gezinir. Komedide karakteri dıştan tanırız. Dramda içeriden çözmeye çalışırız. dört. Yapı ve anlatı. Form mu, özgürlük mü? Dram hala Aristoteles'in gölgesindedir. Başlangıç, gelişme, çözülme. Komedi ise daha esnek. Bazen skeç gibi, bazen doğaçlama. Daha çok ritim ve tepkiyle hareket eder. Ama şunu unutmayın. İyi komedi matematik gibidir. Doğru kurulmazsa güldürmez. beş. Risk alanı, seyirciyle savaşın iki cephesi. Komedi çok zor bir alandır. Çünkü karşılık alamadığında anında hissedersin, sessizlik. Dramsa anlaşılmazsa ağırlaşır, yapaylaşır. Komedi düşerse kahkaha değil, utanma gelir. Dram düşerse boşluk hissi yaratır. altı. Seyirciyle bağ, izlemek mi, birlikte yaşamak mı? Komedi seyirciyle birlikte yaşanır. Seyirci neredeyse oyuncunun ortağıdır. Bir göz kırpma, bir duraksama, bir iç çekiş. Hepsi karşılıklı bir danstır. Dramda bu bağ daha sessizdir. İzleyici içeriden etkilenir ama dışarıdan izler. Duygular içe akar, dışarıya değil. yedi. Oyuncu stratejisi, ayna mı cerrah mı?
Komedi oyuncusu zeki, hızlı ve seyirciye açık olmalı. Anı okumalı. Doğaçlama kabiliyeti yüksek olmalı. Ama ölçülü. Fazlası karikatüre kaçar. Dram oyuncusu ise duyguda samimiyetin peşindedir. Beden ses duygu uyumu çok önemlidir. Bir bakış, bir duruş sahnenin tüm duygusunu taşıyabilir. Ve sonuç. Komedi ve dram karşıt değil, tamamlayıcıdır. İyi bir yazar ikisini harmanlar. İyi bir oyuncu ikisini bilir. İyi bir yönetmen yerini ve zamanını seçer. Ve iyi bir seyirci İkisinden de bir şeyler alır, çıkar gider. Sahne hayat gibidir. Bazen kahkahayla başlar, gözyaşıyla biter. Bazen gözyaşı bir kahkahanın içinde gizlidir. Ben Doktor Theo. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki sahnede belki biraz güleriz, belki biraz düşünürüz. Ama birlikte oluruz. Hoşça kalın.